Ha. Peki kaç kişiliktir?
46.
Tamam. Evet değerli takipçilerimiz, bugünkü test aracımız Mercedes Travego. Aracımızı test ediyoruz bugün. Aracımızla bir yolculuk yaptık ve getirip park ettik şu anda. Aracımız 46 yolcu kapasitesine sahip. SHD 60 diye geçiyor. Aracımız dizel malumunuz. Aracımızda hasar kaydı yok. Ufak bir çamurlukta bir lokal boyamız var. Bir de bir değişen parçamız var. Aracımız genel itibariyle yaşına göre temiz bir araç. 2009 model. Aracımızın kliması, ABS, ESR, EBD, ESP gibi özellikleri var. Aracımız bize göre testten geçmiştir. Allahu Teala hayırlı yolculuklar nasip etsin. Kazasız belasız bir şekilde kullanmasını nasip etsin Sait abimize. Çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığı için, bu videoyu çektiğimiz için. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin.